Çıqtım köyden cuvura-cuvura, keldim emen Genç Tatarğa. Bu bölüm ap ketecekmen sizni Menim Köyüm Fethiyege.
Men Sarımay.
Men Aksüyek.
Biz sizlermen barabar canı bir programğa başlaymız. Programımızın adı başlıqta bolğanındayna Menim Köyüm bolacaq. Peki Aksüyek, bu programda ne anlatacaqmız?
Sizlermen başlağanımız bu programda Türkiye'deki Kırım Tatar ve Nogay köylerini sizge anlatacaqmız.
Bu programda Türkiye İstatistik Kurumu'ndan aldığımız veriler eşliğinde Hakan Kırımlı hocamızın Temmuz 2012 basımlı kitabı Türkiye'deki Kırım Tatar ve Nogay Köy Yerleşkeleri kitabından elde ettiğimiz bilgiler doğrultusunda ve en önemlisi sizlerden kelgen gelenek, görenek ve eskiler anlatımıyla bu programnı gerçekleştirecekmiz.
Bu qaynaqlarman barabar sizlerin cibergen resimleri, videoları veya mesajlarman bizge añlatqanıñız köymen ilgili bir şeyler bolsa, bunlarnı da bu programımızda qullanacaqmız.
Bu arada bu ilk programımız, qaydan taptıñız eger resimlerni derseñiz, biz Sarımay ve Aksüyek laf ete de bu resimlerni istedik. Ve Sarımay ve Aksüyek laf ete de bizni tuyup, bizge köyünden resim cibergenlerge öncelikmen sağ boluñız deymiz. Ve sizlerden bir sonraki bölümümüzde anlatacağımız köyde bolsañız, köyüñizden resim, video, gelenek ve görenek atmañıznı, cibermeñizni isteymiz.
Arada şunı da ekleyim, Sarımay men saña, eger bizim añlatmağan bir köyümizde bolsañız, sizlerden ricamız bu köylerden resim, video, köyni añlatqan er angi bir qısa mesaj veya herhangi bir şey bolursa, bunlarnı da bizmen paylaşmañıznı isteymiz.
Tabii ki er zaman bizge paylaşabilirsiniz, bizmen iletişimge geçebilirsiniz. Biz bir yerde sizlerni bekleymiz. Programımıznı anlattığımızğa köre Aksüyek, bu bölümde qaysı köyni, qaysı köyümizni añlatacaqmız?
Bu bölümimizde bizni diñlegen qıymatlı diñleyicilerimizge Konya'nıñ Çumra ilçesine baylı Fethiye köyüni añlatacaqmız.
Konya'nıñ Çumra ilçesine baylı Fethiye köyü, Çumrağa 7 kilometre, Konya'ya 40 kilometre uzaqlıqta bolğan Fethiye köyümüzniñ nüfusu 290 kişi.
Köy halkı Kırım Tatarı ve Nogaylardan oluşmakta. 1990'lardan itibaren köy halkı Konya'ya köçmeye başlagan ve bundan dolayı köyün nüfusu oldukça azalgandır. Köy geçimini genel olarak buğday, arpa, pancar, tomata, kavun, karpuz tarımından barabar hayvancılıktan sağlamaktadır.
Fethiye Köyü 1899 senesinde Dobruca'dan bir yerge köçken Nogay ve Kırım Tatarları kurgandır. Er eki kardeş cemaat muhtemelen 1850'lerin sonunda veya 1860'ların başında Kırım'dan veya Kırım'ın dışında kalgan bozkırlardan çıkıp Osmanlı Devleti topraklarında bolğan Dobruca'ğa köçkenler. 1877-1878 senelerinde Osmanlı-Rus savaşları sonucunda Dobruca'nıñ balaban bir qısmı Romanyağa keçken soñra bir yerden Qırım Tatar ve Noğay halqı tesbit etilgenlerge köre Köstence üstünden deñiz yoluman önce İstanbulğa köç etkenler, İstanbul'ın ardından da bugünkü Fethiye köyüniñ bulunğan yerine iskan etkenlerdir. Osmanlı zamanındaki o zamanlarki nüfuslar da 49 hane 119 kişi olarak ilk olarak bu etapta kelgen kişiler İstanbul'a 49 hane 119 kişi olarak bilinmektedir.
Köyge yerleşim tamamlangaçık köy halkı yakınlardaki Seçme ve Susuz köyündeki akrabalarında misafir olarak kalganlar. Fethiye köyüne yerleşim tamamlangaçık canı köçmenler de almaya başlagan. Yerleşim tamamlandıktan sonra çevre köylerden de köçmenler almaya devam etken. Bu köçmenler kelgenler, bu kelgen köçmenler direkt bazı Kırım Tatarları direkt Kırım'dan kelgenler. Sonra çevre köylerden de köçmen alganlar ve bunlarla beraber köy 90 hanegeçik ulaşkan.
Fethiye köyüne yerleşken Osmanlı zamanındaki savaşlarda kayıp bergenlerimiz anlatılmaktadır. Şunu ekleyeyim. Birinci Dünya Savaşı ve İstiklal Harbi'nde ketkenler arasından şehit düşkenler ve bunlar arasında esir düşken kişilerimiz de bolğanı bilinmektedir.
Tabii ki bir köp Tatar köylerimizde de bunlarla savaşlara katılganlar ve savaşlarda şehit düşkenleri bilinmekte ve kayıtlara da geçmekte. Fethiye köyüne köçken Kırım Tatar ve Nogay halkı ortak til, tarih ve kültür özelliklerine sahip oldukları için Fethiye köyündeki barabarlıklar sürecinde birbirlerine yoğun bir şekilde kaynaşkanlar. Fethiye köyüne köçken Kırım Tatarı ve Nogay halkı ezelden beri öz aralarında kız alıp bergenleri bilinmekmen barabar 1980 geçik öz aralarından dışarığa ne kız alganlar ne de dışarıdan kız bergenler.
Günümüz 1980'den sonra ise dışarıdan kız alıp vermeler başlanganı bilinmektedir. Günümüzde bu eki halkın birbirinden ayırt etmek oldukça zordur. Eki halkını birbirinden ayırt etmek istersek bu ailelerin kökenlerine karamak gerekmekte. Köy halkı tilini korugan ve yakın zamangaçık en kiçkenesinden en qartıngaçık Tatarca bilip konuşkanı bilinmekte, ancak canı nesil Tatarcanı pek konuşmamakta.
Köy er ne qadar tilini qoruyalsa da, bugün bek köp gelenek, görenek, örf, adetler kaybetilmege başlanğan. Geleneklerin eñ yoğun şekilde yaşalğan zamanları toylar Fethiye köyünde 2000'li senelerin başınğaçıq eski adetler yaşatılğan. 2000'lilerin sonunğaçıq, başınğaçıq bu adetler yerine ketirilgen. Bundan sonra da adetler yavaş yavaş yoq olmağa başlağan.
Adetler kaybolmaya başlagan. Köyde toylar cuma günü başlap pazar günü bite eken. 1990'largaçık cuma günü sabahtan toy bolğanını haber vermek için kırmızı bir çember baylı atman köyde dolaşıp qartlar qazan açmağa, caşlar ılqım kesmege toy üyüne keliñiz dep baqıra ekenler. Toyğa çağıra ekenler. Ama 1990'ların devamında bu davet at yerine caminin minaresinden yapılmaya başlangan. Yani bir yerde teknoloji geleneklerden birevini kaybettirgen diyebiliriz. Daha sonra köyde ballar demeyeyim delikanlılar köyün kirişinde bayrakman beklep kelgen misafirlerini toy üyüne apkete ekenler. Ama 2000'li senelerin devamında bu adette yerini dışarıgan, boşlagan.
Fethiye köyünde künümüzde Hıdırlez şenlikleri devam etmekmen barabar yüzbasar adetleri unutulmaqtadır.
Hıdırellez devam ete ancak yüzbasar unutula. Bunun katında bir sürü adetleri de unutulgan. Mesela bu unutulgan adetlerin birevinde de benim irtibatqa geçmiş olduğum kişinin ayttığı kadarıyla eskiden Fethiye köyünde Orazan'ın 15'inde yani Ramazan'ın 15'inde delikanlılar çıkıp üy üy dolaşarkenler. Üy üy dolaşıp orazanız hayırlı olsun diyekenler ve ketken üylerinden eskiden un veya para alarkenler, yani para berileyken veya un berileyken. Bundan bir adetleri var eken. Veya Oraza ve Kurban Bayramı'nda köyde köy halkı tamamen toplanıp yemek aşağı ekenler, ancak bu adette şu anda pek yerine getirilmegeni aytılmakta.
Aynı zamanda Fethiye köyünde cenazelerde de ayın cenazenin 7'sinde ve 40'ında cenaze önünde kaşık börek çorbası berile eken, buman barabar cenazeden sonraki ilk bayramda tüm köy halkı cenaze öyüne ketip taziyede bulunarken ilk bayram taziyesi dep de bunun bir adı var eken.
Konya Kırım Tatar ve Nogay yemek kültürü iç içe geçken, bu aşlar barabar pişirilgen. Köyde alanta, çibörek, cantıq, köbete, ulqum, sarı hurma, tabaq börek, qaşıq börek ve qazanlaşın pişkenini de körebiliriz.
Kazan kalaş ve bunlar da pişmeye devam etmekte eken köyde. Zaten bildiğimiz kadarıyla bir köp Tatar köylerinde de bu yemekler pişmeye devam etmekte ve yemek kültürümüz neyse ki kaybolmamakta diyeyim.
O bir örf ve adetlerimizge köre yemek adetlerimiz aynı şekilde aşağı yukarı devam etmekte.
Tabii ki, çünkü bizim aşlarımız lezzetli aşlar diyeyim. Bugün sizlerge Konya'nın Çumra ilçesine bağlı Fethiye köyünden bahsettik. Fethiye köyünden kelgen resimlerle beraber kaynaklardan toplanan bilgilerimiz doğrultusunda tilimiz döndüğünce sizlerge anlatmaya çalıştık. Senin bir ekleyeceğin var mı Aksüyek?
Eger eksik añlatqan bir yerimiz bolsa, şimdiden affola deymiz. Aftağa Qonar köyünde körüşmek üzere deymiz. Bir yerden Qonar köyünde oturğanlar, Qonarlı bolğanlardan ufaq bir istegimiz bar. Bizge mesaj yoluman köyüñizni biraz añlatıp, eski ve şimdiki alini, devam etken veya pitken gelenek, göreneklerini añlatırsañız, köp quvanırız. Ve siziñ köyüñizde de taru añlatabilmemizge yardımcı bolursañız, çoq quvanğan bolurız. İnternetten tabalğan verilerimiz sonucunda, internetten alğan resimlerimiz, videolarımız sonucunda añlatabildiklerimiz bu qadar. Ta onıñ tışında Konya Qırım Tatar Dernek kitabından da biz yararlandıq. Hakan hocamızın Türkiye'deki Kırım Tatar ve Nogay kitabından yararlandıq. Sizin de bizge taa etkili bir şekilde anlatmamız için bizge bir resim, video ciberirseniz şimdiden çoq sağ oluñız diyebiliriz sizge.
Tabii ki köyünüzün bu eski gelenek, görenek, örf adetlerini bizlerge anlatmanızı isteyimiz. Mesela Fethiye köyünde aytqanımdayın az evvel eklegenim adetler birebir irtibatqa geçip aldığımız adetler edi bir köbü, bazılarını da kitaptan aldık. Aysa bir yerde bu bölümümüzü noktalaymız. Genç Tatar'da kalınız deyimiz. Pazartesi, salı, çarşamba ve cumartesi günleri saat 9'da Genç Tatar'ın Facebook sayfasında canlı yayınlarımızı kaçırmanız. Hafta görüşmek üzere. Savukman kalınız, özünüzge aru kalınız. YouTube kanalımızga abone olmanı unutmanız.